Dominik'te ödül oyunu başlıyor. İlk olarak İlhan Mansız Gökhan'a karşı. Hazır.
Haydi İlhan abi.
Evet, İlhan önde. Ama uzun bir parkur ve zor bir parkur.
Bas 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 süper. Bas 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 bas.
Şimdi Gökhan öne geçti.
Korkusuz Gökhan, korkusuz. Bas biraz İlhan, bas biraz.
Haydi İlhan.
Haydi haydi haydi. Hop geldi.
Bravo İlhan.
Evet, İlhan Mansız.
Bas İlhan,
Az farkla tekrar öne geçti.
Bas.
Korkusuz Gökhan haydi.
Bravo haydi.
Evet, İlhan önde.
Çok hızlı.
Atamadı.
Daha yavaş.
İki tane atan kazanacak. İlhan attı, Gökhan attı.
Daha yavaş, daha yavaş.
İlhan atamadı. Gökhan da atamadı. İlhan içinden çıktı. İçinden çıktı. Gökhan atamadı. Avantaj İlhan'da. İlhan iki tane atış yapacak. İlhan Mansız kazandı. Ünler 1, gönüller 0.
Bravo haydi.
O benim dediğim gibi çıktı abi.
Tabii teker teker değil abi.
Düz ipten çıktı. Yani hani dedim ya sana çapraz böyle bağlı. Oradan çıktı.
Çok rahat atardım biliyor musun? Atamamıştı o da yani.
Bir dahakine.
Şeyden çıkarken biraz zorlandı. Zor mu çıkması?
Şuradakinde zorlandım.
Burada biraz Merdiven nasıl?
Burada daha rahattım.
O merdivende ata ata gitti kendine ya. Öyle
O attı orada eğilerek, hani ben biraz ağır kaldım ama.
Filelerden çıkarken aslında çok daha hızlıydı. Yani bir anda toparladım. Bir dahakine çıktığında daha hızlı çık. Daha hızlı yapabilirsin.
Fileden güzel çıktı ya.
Güzel çıktı ama onun bir tık yukarı çıkarken daha da hızlandı.
Arkadaşlar elimden geleni yaptım.
İpi tutmak
Bir dahakine daha iyi olacak. İlk oynuyorum şu an.
İpi tutmak daha mı avantaj?
Çok çok iyi.
Ben tutmadım. Yani dengem bir kere bozuldu, tuttum hemen.
Tutmamak mı?
Merdivende falan iyiydin ya. Atışta çok alıyordum biliyor musun? Sakin Sakin olamadın orada.
Abi kusura bakmayın.
Pınar, Sabri. Sabri bak. Rüzgar buradan geliyor, soldan geliyor.
Birazcık daha.
Yuvarlak siyah buna buraya, ben burasını attım.
Biraz önüne
Atacağım ikisi sol tarafına, hayır sol.
Rüzgarın geldiği yönün.
Top çok sert değil.
Top ağır değil mi?
İlkini çok sert attı, çok üzerinden gitti. Biraz daha böyle şey kontrollü atabilirsiniz yani.